Bugün size bugün bir tane bölüme başladık. Bölümün adı Şehrini Kur serisi. Bu birinci bölüm. Biz şu anda yaratıcı modundayız. Yaratıcı yaptık. Şey, ben şu anda tekim. Arkadaşlarım birazdan gelecek. Video bitecek. Diğer videolarda gelecek arkadaşlarım. Neyse biz devam edelim. Yol yapıyorduk şu anda. Hadi yapalım. Ama bazı yollar yani şöyle kıvrım kavr konuşamıyorum. Kıvrımlı yollar. Şehrini Kur serisi mükemmel olacak. Arkadaşlarım da bu yolu görecek. Ya onlar da daha bilmiyor. Bak arabalar şöyle gelecek, şöyle gidecek. Hatta arabalar ışınlanarak gidiyor değil mi? Bakın şimdi. Şöyle alacak, böyle gidecek. Sonra buradan gelecek, buradan alacak, şöyle sağa gidecek ve buraya gelecek. Anam. Şehrin Kur serisi iki. Anam anam. Ay bir. Birinci bölüm. İkinci bölüm yarın gelecek ya da bugün. Bugün de gelebilir ikinci bölüm. Hemen gelecek, haberiniz olsun. Her gün yeni masallar. <laughs> Emirhan C T N'den gördüm bu şehrin kur isminin. Allah, bir şey oldu. Ne oldu? Bir saniye. Lan ne oluyor? Heh, düzeldi. Böyle hatalar bazenleri olabilir, haberiniz olsun. Birazdan lan ben ne yaptım? Şimdi bunun hizası şuradan şöyle geliyor. Buradan böyle dönüyor, gidiyor. Vıdı vıdı olmaz. Ağzı kıl bacak. Ağzı hivizi vizi vizi. Sinek sesinden rahatsız olanlar var mı? Ben vallahi varım. Anam. Başka bir yol olduk. Ağzı dinsiz. Anne bir dur dur be. Arkadaşlar dır dır ne demek bilin bakalım.
Yapımıza devam edelim lütfen. Gobala gobala. Gobala gobala. Gobala gobala. Hatta damara, hatta damara, hatta damara. Annem ne yapıyor orada? Anam? Ne oldu lan? Ee, ben bu kadar yapmamıştım. Lan ben niye bunu alamıyorum? Envanterim dolu mu? Bir saniye bir bakayım. Neyse ya. Geri geldi. Anlamadım. Neyse. Lan? Ne oluyor lan? Bir daha olursa şaşırırım zaten. Şimdi alabilir miyim? Vallahi şimdi geldi. Şimdi açabiliyorum envanterimi, anlamadım. Banlandık mı? Minecraft tarafından Eda Zengin banlandı. Güldür güldür Show T V T V. Biraz bağırarak konuşmalıyım çünkü sesim size gelmeyebilir. Bu ton bence iyidir. Yani V'dir. Ankaralı olanlar kimlerdir? Bendir. Ankaralı olan benim. Ama Çeşme'deyim şu anda. <laughs> Ankara biraz güzel bir yer ya. Seviyorum ama yani Çeşme'yi daha çok seviyorum.
Ama
Ankara'da doğanlar kimler? Ben. Yani bana bazenleri annem Ankara bebesi diyor. <laughs> Neyse. Konumuz o değil şu anda değil mi? Evet.
Eda, Muazzez diyor ki Eda üç videonun yorumuna bakacakmış, yoruma baksınmış, o da giriyormuş.
He. Üç videonun mu? Ben dört video attım.
Eda bilmiyorum.
Yok bir şey.
Bir şey gelmez, hiçbir yere giremez.
Muazzez. Anne Muazzez miydi o? He?
Ya, İnci de namazı yorum yapmıştı.
Ya, neyse bunu da atak.